Herkese merhabalar sevgili dostlar. 15 Mart Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Şanlıurfa'da 8 koşu var arkadaşlar, onu da söyleyelim. İstanbul'da ise 7 koşulu bir program bizleri bekliyor. 7'li plase hemen ardından altılı ganyan heyecanı start verilecek. Saat 3.30'da arkadaşlar altılı ganyan ilk ayağa başlıyor. Maiden dişi bir yarış, 4 yaşlı Arap atları 2000 metrede sentetik pistte start alacaklar arkadaşlar. 8 safkanın iştirak edeceği bu koşu 7'li plase ilk ayağı olacak. Biz bu 8 safkan içerisinde birkaç ismin ön plana çıkabileceğini tahmin ediyoruz. Şöyle bir idman göstereceğiz sizlere arkadaşlar. Bu idmanlar içerisinde dikkatimizi çeken 4 numara Ester'in idmanı arkadaşlar olduğunu belirtmek istiyorum. 200'ü 1.25.60, 1000'i 10 gelmiş vaziyette olan safkan. 428.60 tabii ki birazcık daha hani iyi olabilirdi ama onun dışında iyi bir idman olduğunu genel itibariyle söyleyebiliriz. Bir numara Alev'in rengi de yine iyi durumda gelen bir safkan ama Ester'in neden dikkatimizi çektiğini belirtmem gerekiyor. Safkanın iyi bir performansı yok daha önceki yarışlarında. Bu yüzden idmanı iyi olduğu için değerlendirilebilecek bir at olduğu kanaatindeyim. Fakat yine de biz burada 7'li plase oyunu için özellikle düşünecek olursak bir numara Alev'in rengi buradaki favori ismimiz olacaktır arkadaşlar. Bir numarayı 7'li plasede tek bırakmanızı öneriyorum. Üçlü ganyan oynayacak arkadaşlarımız belirttiğim 4 numaralı Ester isimli safkanın sürpriz yapma ihtimaline karşı burada 4 numarayı arkadaşlar kuponlara dahil edebilirsiniz ki onda da Eren Aktuğ olacak zaten. İyi bir performans bekleyebiliriz bu safkandan. Ama yine de tabii ki küçük bir oyun düşünenler için birinci üçlü ganyanda ya çok fazla vermez diye düşünüyorsanız eğer buradaki oyun bir numara Alev'in rengini tek atmanız yeterli olur diyorum. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlarımız varsa bir arkası 4 oynanabilir, bir arkası 7 oynanabilir veya ikisini birden yazıp bir arkası 4-7 şeklinde oynayabilirsiniz. 5 numara Melde Kız da tabii ki iyi bir performans sergileyebilecek bir isim. Hani onu belki değerlendirmek isteyen varsa yine sıralı ikilide şans verebilirsiniz arkadaşlar. Sıralı ikilide de yani oynanabilecek çok seçenek var gibi gözüküyor. O yüzden çok fazla tavsiye etmiyorum. Benim buradaki önerim 7'li plase ve üçlü ganyan oynamanız yönünde. Ama sıralı ikili oynayacaksanız biri öne yazıp arkasına 4, 5, 7 bu 3 safkandan birini, ikisini veya üçünü birden yazıp bir ona göre bütçenize göre oyun oynanabilir yani. Geçelim ikinci koşuya. Bu arada abone değilsek abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldik şimdi. Videoyu beğenmeyi de unutmayın, hemen şu anda yaparsanız seviniriz.
15 handikap bir yarışla devam ediyoruz. 3 yaşlı İngilizler 1300 sentetik pist yarışı arkadaşlar. 9 safkanın start alacağı bir koşu bizleri bekliyor. Bu koşuda arkadaşlar gerçekten iyi durumda gelen birkaç safkan var. Bunlardan size bahsedeceğiz. Bir numara Keen Eye, Ayhan Kurşun'un bineceği safkan, Kurtar Ekürisi safkanı 4 yarışlık performansında 1 galibiyet, 1 beşincilik, 1 dördüncülük, 1 de üçüncülük elde etti. Son yarışı 19 gün evvel 3. olan safkan bu yarışta şans verdiğimiz ilk isim diyebilirim. Bunun peşine hemen Gökhan Kocakaya ile birlikte start alacak olan 6 numara Ray of Light isimli safkanı yazmanızı öneriyorum. Bu safkan dış start tercih sistemiyle start alacak. En dıştan 9. kulvardan koşacak olan safkan 25 gün evvel son yarışını kazanmıştı. Burada ikinci at önerimiz olmakta bu isim arkadaşlar. İdmanı da göstereceğim hemen şimdi sizlere. Diğer atların da idmanlarını görmüş olursunuz aynı zamanda. Arkadaşlar Ray of Light bakınız 1.01 60 23.5 gerçekten ama gerçekten çok iyi bir idmanla geliyor. Sentetik pistte çalışmış, bu pistte çalışmış bir idmandan bahsediyoruz safkan için. O yüzden kesinlikle burada bu ismin ciddi favori olduğunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar Ray of Light'ın. Bunun haricinde işte burada 8 numara Flawless Power var. Onun dışında 1 numara, 2 numaralı safkan Prince of Darkness var. Örnek vermek gerekirse hani yazılabilecek isim olarak belki değerlendirebiliriz. 1 numara Keen Eye, 6 numara Ray of Light yazılsın arkadaşlar. Bu iki safkanı öneriyoruz. İsteyen arkadaşlarımız burada diğer belirttiğimiz 2 numaralı safkan ve 8 numaralı safkanı da değerlendirmeye alabilirler. Onların da potansiyeli var gözüküyor bu yarışta. Üçüncü koşuya geçelim arkadaşlar. 16 handikap 4 yukarı Araplar 2100 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. Burada 11 adet safkan start alıyor. 1 numara Bay Patron'la başlayacağım ben. 11 gün evvel kötü bir performans çıkarsa da bu grup içerisinde şansı yüksek olduğu kanaatinde olduğum bir safkan. Daha evvelki performansları da gayet iyiydi. Bu grup içerisinde dediğim gibi şansı yüksek. Bu yüzden 1 numara Bay Patron'la başlıyorum. Yanında 4 numara Kurt Engin ve 5 numara Halay'ı önereceğim sizlere arkadaşlar. İkisi de son yarışta biri ikinci, biri birinci geldi. 4 ve 5'i de yazarsak arkadaşlar burada sağlama alırız. 1, 4, 5, 3 safkanlı bir oyun önerim bulunmakta sizlere ikinci ayakta arkadaşlar. 5 numara Halay'da Halis Karataş'ı, 4 numara Kurt Engin'de Gökhan Kocakaya'yı izleyeceğiz. Bu arada onu da hatırlatmış olalım. Dördüncü koşuya geçelim. Med yapım koşusu şart 4 bir yarış 3 yaşlı İngilizler 1500 metrede sentetik pistte start alacaklar. 7 adet safkanı izleyeceğiz arkadaşlar bu koşuda. Tabi burada birbirinden iyi isimler bulunmakta diyebiliriz genel olarak. Ama iki safkan bunların da önüne geçiyor. Bunlar 2 numara Bright Fire ve 6 numara Urfa Aslanı.
Burada nasıl bir tercih yapacağımız tabii ki çok önemli olacak. Ben sizlere bir idman göstermek istiyorum arkadaşlar. Urfa Aslanı'nın idmanından kastediyorum. Bright Fire zaten Kenter'le geliyor buraya en son. Urfa Aslanı arkadaşlar bakınız 3.20 24.30 kum pistte çalışılmış bir idman fakat çok önemli değil. Mehmet Kaya ile birlikte çalıştığını belirtmek istiyorum. Safkan yine Mehmet Kaya ile start alacak. Selim Kaya'nın sahibi olduğu Safkan 6 numara Urfa Aslanı. 122 gün arasına rağmen ben burada kazanacağı kanaatindeyim. 2 numara Bright Fire da iyi bir tabii ki Safkan iyi bir performans sergileyecektir burada Vedat Abiş'le birlikte. 6 arkası 2 sıralı ikili önerimdir. 6 numara Urfa Aslanı bu yarışı kazanmasını beklediğim isimdir arkadaşlar. Burada atın gerçekten iyi hazırlandığı kanaatindeyim. Bu yarışta yarış görme olarak koşmayacaktır. Tamamen yarışa hazırdır diye düşünüyorum. İdmanı kumda olsa da atın zaten çimde, sentetikte gidebildiğini gayet iyi biliyoruz arkadaşlar. Daha önceki yarış performanslarından ötürü bu konuda da bir şüphemiz bulunmamakta. Mesafede kısa, kondisyon sorunu da yaşamaz. 6 numara Urfa Aslanı tek diyorum arkadaşlar. Burada 2 numara Bright Fire tek rakibi olduğu için sıralı ikili de 6 arkası 2 olarak oynanmasını da tavsiye ediyorum. 4 numara Papagallo'dan da bir beklentim bulunmakta. O safkanın da üçüncülüğe girebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 4 numaralı safkan da üçüncü olabilir. Burada bunu da belirtmiş olayım. 5. koşuya geçelim. 5 safkan start alıyor arkadaşlar. Kısa vade 8 bir yarış. 4 yaşlı Arap atları 1500 metrede sentetik pistte start alacaklar. 5 safkan var dediğimiz gibi arkadaşlar. 5 ismin de gerçekten burada galibiyet şansı olduğunu belirtmek istiyorum. Yani en düşük handikaplı olan Torhan Tay'dan 1 numara Deniz Efe'ye hepsinin bir şansı var gözüküyor. 1 numara Deniz Efe ve Sarafim 150 ve 137 gün arayla geliyorlar. Berke'nin kızı ve Haznedar 84 ve 59 gün arayla geliyorlar. Burada en yakın zamanda koşan tek safkan 4 numara Torhantay'ın yaptığı en iyi dereceyle Deniz Efe'nin yaptığı en iyi derecenin ikisinin de birbirine çok yakın düzeyde olduğunda belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu koşuda risk almadan 1, 2, 3, 5 şeklinde 4 safkan yazıp yani burayı tamamen kapatıp geçmenizi öneriyorum. Çünkü ekürülerinde 1 numara Deniz Efe'nin de, 3 numara Sarafim'in de, 5 numara Berke'nin kızının da gelme şansı birbirine neredeyse denk diyebileceğimiz bir düzeyde birçok etkeni bir arada değerlendirince. Yine de Seedman'da göstereceğim, aklınıza takılan bir şey olmasın. Bakın arkadaşlar hepsi iç pistte kumda çalışmış, sentetikte çalışan yok. 4 safkanın idmanı bulunmakta. Bu 4 safkan içerisinde arkadaşlar bir tek 5 numaralı safkanın olmadığını görüyoruz. Berke'nin kızı yok burada. Diğer 4 ismin içerisinde Deniz Efe'nin 9.5'luk bir idmanı var. 1200 çalışmış, 1.23 tabii ki safkan hazır gördüğünüz gibi. Ancak 400'ünde 29'da kalmış.
Bu 400'ün de 29'da kalmış olması acaba mı diye bir soru işareti yaratıyor tabii ki. Sarafim burada 41-27 geliyor. Gayet iyi bir idman. Onun dışında ekürüler burada birbiriyle denk idman yapmışlar. Ona göre ayarlanmış idmanları. O yüzden burada dediğim gibi risk almayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 5 şeklinde 4 safkan yazalım. Yani ekürüyü tek saydığımız için burayı kapatıp geçelim diyorum. 6. koşu Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu, kısa vade 6 dişi 4 yukarı İngilizler 2000 metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak 5 adet safkan bulunmakta. Ben iki ismin arasında bir galibiyet mücadelesi bekliyorum. 1 numara Bonnie Bomb ve 4 numara Anadolu Prensesi arkadaşlar. Anadolu Prensesi İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan. Halis Karataş'la izleyeceğiz bu safkanı. 18 gün evvel 5. elde etmişti. Ancak 18 gün evvel kazanan isim Bonnie Bomb 1 numara Gökhan Kocakaya ile birlikte start alacak. Gülerce Ekürüsü safkanı burada bizim sizlere arkadaşlar favori olarak gösterdiğimiz isim. Aynı zamanda da tek olarak vermek istiyoruz burada. 1 numara Bonnie Bomb Gökhan Kocakaya ile birlikte tek diyorum. Bu mesafede 2.02.62 görmüş bir isim. Gerçekten şu anda en yakın rakibinden bile daha önde, 2 saniyeye kadar daha önde olduğunu görebiliyoruz. Bu safkanın 1,5-2 saniye rahat farkla kazanabileceği bir yarış söz konusu burada da, bu koşuda da eğer en iyi derecesini tekrarlarsa diye belirtmek istiyorum. 1 numara tek diyorum. 7. ve sonuncu koşu 16 handikap 4 yukarı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı arkadaşlar. 1 numara Rabitelli ile başlayacağım. 11 gün evvel 3. olan safkana burada şans veriyorum arkadaşlar. Daha sonra bir yarış gören safkan var. 18 gün evvel yarış gördü. Erhan Aktuğ ile birlikte Temurkan 5 numaralı safkan arkadaşlar. Şans verilecek bir isim olduğu kanaatindeyim bu yarışta. 5 numara Temurkan'a şans veriyoruz arkadaşlar. Son yarış kötü olsa da 7 numara Payidar bu grup içerisinde şans bulabilir. Ayhan Kurşun'la birlikte yazılması gerektiği kanaatindeyim. 2 numara Doğu Prensi ve 3 numara Peligrosa son yarışlarda biraz bocalamış isimler. Ancak bu mesafede etkili oldukları için bu safkanlara da şans veriyorum. Birinde Gökhan Kocakaya, diğerinde Vedat Abiş'i izleyeceğiz. Son ayak olduğu için birazcık daha böyle kalabalık tuttuk gibi oldu arkadaşlar. Bir de bu mesafede etkili bir isim daha söylemem gerekiyor arkadaşlar sizlere. 10 numara Selanik Efes'i değerlendirmek isteyenler Aprantel Yıldız'la birlikte yazabilir. 8 numara Never Alone Metin Amedi ile birlikte son ayak olduğu için yine fazladan at yazmak isteyenler varsa tercih edebilirler arkadaşlar. Burada bunu da belirtmiş olalım. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bir videomuz yayındadır. İzlemek isterseniz şayet onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Şanlıurfa tahminlerini izlemeyi unutmayın diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.